Toros Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından üniversite hayatına yeni başlayan öğrencilere oryantasyon eğitimi verildi. Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından iki Ekim Pazartesi günü kırk beş Evler Kampüsü Konferans Salonu'nda gerçekleşen oryantasyon eğitiminde Yabancı Diller Yüksekokulu Bölüm Başkanı Yardımcısı Öğretim Görevlisi Alper Kalyoncu, fakülte ve yüksekokul öğrencilerine üniversite hakkında bilgilendirme sunumu yaptı. Yapılan eğitimin ardından öğretim görevlisi Kalyoncu, "Öğrencilerimiz okul, bölüm ve üniversite yaşamı ile ilgili akıllarına takılan bütün sorulara cevap niteliğinde bir oryantasyon eğitimi düzenledik. Hazırladığımız İngilizce ve Türkçe el kitapçıklarını öğrencilerimize sunarak bu kitapçığın öğrencilerimize yardımcı olacağını düşünüyoruz. Umarım verimli bir akademik yıl geçiririz,'' şeklinde konuştu.